Orada bu kanlı gösterilere hep şahit olduk. Ama ilk defa 73'ten beri ilk defa Hamas'ın eylemiyle İsrail karizması çizilen bir pozisyon geldi. Bunun öfkesini, kinini o halktan çıkartmaya çalışacak. Ama bunun bedeli ağır olacak. İçeride de ciddi bir travma var. İçeride de ciddi bir kalkışma var. Zaten sıkışmış bir hakikaten ortaklığa bakın. Yani Likud Partisi ile birlikte ittifak yapanlara bakın. Hepsi aşırı milliyetçi, faşist partilerden bak.
Tabii. Tabii.
2018 yılında bir Yahudi bilim adamı, ismini de söyleyeyim şimdi ben size. Yani verdiği bilgilere bakınca, yani o dönemde 2018'de Netanyahu'nun faşist bir rejime doğru gittiğinin kitabını yazmış adam. Yani diyor ki dikkat edin, faşizme doğru giden bir süreç var. Bu ülkeyi uçuruma götürecek. Şimdi böyle bir yapıyla karşı karşıya. Bu yapının bölgede sorun çözmediği, sorunu kangren haline getirdiği belli. Bu bölge bunu artık kaldıramaz diye düşünüyorum. Bunun sonucunda
İsrail'in içinde de büyük bir problem. Yani yarıldı ikiye.
yani İsrail'de belki de bu saldırı olmasaydı o problem belki bir noktada da gelirdi.
Yani
Ama bu saldırının olması da şunu değiştirmeyecek. Bu saldırı karşı tarafın kanlı saldırısını, çocukları katletmesini, sivilleri soykırıma uğratması başka bir bedele dönüşecek. O yüzden hani bir an önce belki Türkiye'nin önerisiyle bir arabuluculuk girişimiyle en ideal çözüm bir an önce bu ateşkesi sağlayıp
Ateşkes bedavaya sağlanmaz, onu da söyleyeyim yani.
bedavaya dedin ne aslında?
Ya şu
Bir dakika işte bir adım sonrasını söylüyorum. Bunun ortası iki devletli yapı. Şimdi bu iki yapı. Ha bu yapıda İsrail de buna yanaşmıyor, Hamas da yanaşmıyor ama onu da görelim. Hamas da iki devletli yapıya yanaşmıyor.
Hamas yanaşmıyor mu?
Bu bölgede iki devletli yapıya yanaşmayan bir tek İran var, bir de Hamas var.
İsrail'i tanımıyorlar.
Yani İslami Cihat ve Hamas ikisi birlikte hareket ediyor zaten.
İşgalci olarak görüyor.
Evet. Şimdi iki devletli yapı dünyanın
O Oslo süreci işte onun için Filistin Kurtuluş Örgütü'yle ayrışmalar da onun
ayrışmalar. Evet. Ama burada şu gerçeğin altını da çizelim. Bakın Filistin meselesini bu Arap İbrahimi görüşmeler vardı ya. Bu işte Türkiye'yle de ilişkiler gelişti, Suudi Arabistan'da gelişti. Tamam bu olabilir. Fakat bu olduğu süre içerisinde İsrail işgale devam ediyor. Yerleşimciler diye bir formülasyon üretti. Habire
hırsızların yerleşti.
Hırsızlar.
işgale devam ediyor. Bu da Filistin meselesinin üstünü örtmemeli. Yani aslında tabii bu ülkeler bu konuda biraz duyarlı olsalardı, bir biçimde Türkiye kadar duyarlı olsalardı, iş belki de
Ha güzel, güzel. Ürdün, Mısır, Suudi Arabistan değil mi yani?
biraz daha duyarlı olsalardı bu Filistin meselesinin sadece üstü örtülerek gidilemeyeceğini de De altını çizmiş olmalar gerekirdi. Yani bu görüşmeler sadece iki ülke arasındaki ilişki üzerinden yürüyemez. Filistin meselesini çözmeden iyi ilişki de kuramaz. Problem bu. Ben o açıdan buradan çıkabilecek, yakın vadede çıkabilecek şey bu. İdeal olan bu. Ama ben Amerika'nın gemileriyle gelmesini, krozerleriyle gelmesini, denizaltılarıyla gelmesinde de başka bir hesap olduğunu düşünüyorum. O hesabın asıl hedefinin de Türkiye olduğunu düşünüyorum.
Evet, oraya geleceğiz.
Yani bu şöyle bir şey yani sonuçtan böyle bir şey çıkardı Amerika diye düşünüyorum. Belki baştan biliyor muydu, bilmiyor muydu onları bilmiyorum. Ama böyle bir süreç başladıysa biz de kafamızdaki CENTCOM'un kafasındaki projeyi devreye sokalım gibi Orta Doğu projesini ya da kendi kafalarında ya şöyle bir şeydir.
Büyük Orta Doğu Projesi'ni.
Yani Orta Doğu projesi dediği şey aslında Türkiye'nin önünü kesme projesidir hocam. Başka hiçbir şey değil. Yani İran da aslında onlar için bana göre onları ayakta tutan önemli bir motivasyon kaynağıdır diye düşünüyorum. Ama Türkiye'nin siyaset üretmesi, Arap Baharı meselesine baktığınız zaman da görürsünüz bunu. Türkiye mesela en basiti bölgede seçimle gelme sürecini başlatamadı. Niye başlamadı bu? Neydi sizi rahatsız eden yani? Sen dünyada hani demokratik olmayabiliriz. Demokrasi bir biçimde hayatımızda içselleştirememiş olabiliriz. Ama seçimlerle iktidarlar değişebilir. Bu konuda yani Türkiye örneği var önünde, Tunus örneği vardı. Tunus'ta bile bunu yaşatmadılar.
Evet.
O yüzden böyle bir sürecin önünü tıkamaya çalışan bir Avrupa Batı bloku var. Problem bence Batı blokunun <coughs> bu meselelere bakışında saklı. O yüzden önümüzdeki süreçte şu ihtimali de yabana atmıyorum.
Peki Türkiye mi saldıracak? Türkiye mi saldıracak? Şimdi şu Suriye'nin kuzeyinde bir PKK terör devleti kurma çabası.
Şöyle bir, şu ihtimali bak.
Ben geçen gün bir yayın yaptım. Burada da konuşacaktık ama fırsat olmadı. Rastlamışsındır sen yine. Doğalgaz zenginliği. Yüzyılın başında Avrupa sanayi devrimini tamamlamış ama enerji ihtiyacı vardı. Geldiler Osmanlı'yı paramparça ettiler ve petrol yataklarına kondular. Niye? Çarkları döndürebilmek için.
Ama şimdi biraz farklı bence.
Şimdi doğalgaz var.
Hayır, şu bak mesele sadece enerji alma meselesi değil. Yönetme meselesidir. Hakim olma meselesidir. Dünyaya hakim olmak. Yani şu anda dünyada 45-50 yıldır Amerika yönetiyor dünyayı. Nasıl yönetiyor? Denizlere hakim olduğu için yönetiyor. Değil mi? Her yerde askeri üssü var. Durduk yerde Katar'ın da askeri üssü var. Türkiye'de de askeri üssü var. Yani dünyanın her tarafında askeri üssü var. Bu bir emperyalist şeydir, yaklaşımdır. Yani sadece petrol olduğu için gelmiyor oraya. Bu bölgeyi dizayn etmeye geliyor. Ne demek bu? Bu şu demektir. Benim olası bölgesel etkinliğimi kim zayıflatabilir üzerinden hesap yapıyor. Kim yapabilir? Türkiye yapabilir.
Türkiye.
Kim yapabilir? İhtimaldir Putin Rusyası yapabilir. Büyüyebilir yani büyüye potansiyeli olabilen Background'unda imparatorluk geleneği olabilen, yönetebilir tecrübesi olan halklarla problemi var.
Büyüyor zaten.
O yüzden bir yerleri kaşıyor, yani bir yerleri sürekli... Ya sen düşün, Türkiye'sin burada, hani bir trilyon dolarlık bile bütçen yok ama 45 Afrika ülkesiyle ilişki kuruyorsun. Değil mi? Yani 60 tane merkeze uçuş yapıyorsun. Böyle bir Türkiye karşında var. Yani bunu çok daha kısa söylüyorum.
Şimdi şu, birinci tehlike onun için ne?
Bunun
PKK'nın Türkiye tarafından bitiriliyor olması.
ona inanılmaz öfkelendiler. Bak, iki şeye öfkelendiler. Bir PKK'ya, iki FETÖ'ye öfkelendiler. Bakın FETÖ aslında Türkiye'yi teslim alma projesiydi. Yani sadece tabii içeriden kuşatma projesiydi.
Değil mi? Savaşmadan içeriden, değil mi?
Şimdi bütün bunlar Amerika'yı öfkelendirmedi mi? Öfkelendi, kızgınlar. Yani düşünce daha gelirken, yolda gelirken diyor ki Türkiye Amerika'nın güvenliği için tehlikelidir diyor Biden. Yani son verdiği demeç bu. Şimdi buradan şu çıkacak, buna dikkat etmemiz gerekir. Eğer İsrail bu savaşı derinleştirir, Golan'dan Suriye'ye inerse, ya Suriye'de Halep'teki havaalanını bombaladı, Şam'ı bombaladı.
Havaalanı.
Niye?
Yardım geliyor oradan.
Yardım geliyordu. İnanılmaz bir şey. Bunun bir adım sonrası şudur. Orada 80-100 bin kişilik bir PKK-YPG ordusu oluşturdu Amerika. CENTCOM bu planı başından beri devam ettiriyor. Bu planın da çok etem.
Nerede oluşturdu?
Nasıl?
Golan'da mı?
Ya Suriye'de, Kuzey Suriye'de dediğimiz, ya Kuzey Suriye dediğim bölge de zaten Arapların bölgesi, Rakka dediğim bölge Arapların bölgesidir.
Kuzeyinde. Evet.
Kürtlerle Kürt sosyolojisi hiç alakası yok. O bölgeyi SGD diye bir tezgah kurdular. Orayı işgal etti adam şimdi. Orada niye duruyor bu? Ya Cumhurbaşkanı da soruyor, senin burada ne işin var? Hakikaten ne işin var? Ama belli ne iş olduğu. Yani hep görünürde şöyle bir şeydir. İran'ı tehdit etme falan. Ya İran'dan çok Türkiye'yi tehdit ediyorlar.
Türkiye'yi tehdit ediyor.
Zaten bunu söylediler.
Aşağıdan Golan'dan, yukarıdan.
Mahmut Övür, burada bir ekleme yapabilir miyim?
Evet. Tabii ki.
Doğru, Türkiye'yi tehdit ediyor. Doğrudur, nihai hedef Türkiye'dir. Ama ben uçak gemisinin şu anda Türkiye için değil, İran'ı dizginlemek için gittiğini düşünüyorum ve bir takım yetkililere de sorduk biz defalarca. Onlar da şu anda Türkiye'nin söz konusu olmadığını söylüyorlar. Neden? Biz Suriye'de şu anda harekata devam ediyoruz. Durmuş değiliz ve geçmişten farklı bir şey yapıyoruz. Eskiden bizler bizi vururlardı, biz ne yapardık? Irak'ta bunları vururduk, Irak'ta cevap verdik. Ama şimdi yaptığımız iş şu, direkt Suriye'de cevap veriyoruz. Yani Amerika'nın burnunun dibinde Amerika'nın verdiği paraları yakıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Onların bir kere depolarını yok ediyoruz. Amerika'nın parasıyla oluşturulan depoları yok ediyoruz. Onların petrol kuyularını yok ediyoruz ve bundan son derece şaşkınlar. Eğer Amerika Birleşik Devletleri'nin uçak gemisi şu an için Bu amaçla gelseydi Türkiye'yi durdurmak için farklı olurdu. Ayrıca başka bir şey daha var. Amerika'nın Suriye'de üsleri var. Oradan da cevap veremiyorlar. İşte bir tek sadece SİHA'mızı düşürdüler. İnsansız savaş aracımızı düşürdüler. Doğrudur. Türkiye'ye gözdağı vermeye çalışıyorlar ama şu anda dertleri İsrail'in durdurulmasını engellemek. Belki şunun da altını çizmek lazım. Biraz önce demiştim işte şöyle yapmalı, yeni politikalar uygulamalı ama bir, Suriye'nin, iki, Çin'in, üç, İran'ın dolduruşlarına gelmemek lazım. İslam dünyası akıllı hareket ederse, Türkiye'nin çizdiği yolda devam ederse İsrail sıkışır. Aksi takdirde Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail istediği gibi bir kıvılcım çıkarsa, burada çatışmalar yayılırsa onların istedikleri olacak. Akılcı davranmak lazım. Bunlar da aldığımız bilgiler. Yani bütün mesele dolduruşa gelmemek. Orada akıl sağlığını yitirmiş ülkeler var. Başta İsrail, Amerika Birleşik Devletleri peşine takılmış ama ciddi sıkıntı içindeler. Turgay Güler'in çizdiği tabloda görüldüğü gibi küresel anlamda sıkıntıya giriyorlar. Müdahale etmemek ve durdurmak lazım. Bir kere siyasi olarak bastırıp orada katliamı durdurmak lazım. Daha sonra da bunların üzerlerine gitmek gerekir diye düşünüyorum. Zaten Türkiye de onu yapıyor.